Hepinize merhaba arkadaşlar. İlk PUBG videom. Çok heyecanlıyım. İlk önce like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi maça geçelim. Ama maça geçmeden önce 5 like, bu videoya 5 like gelirse Uzi kasma videosu getireceğim. Uzi'yi böyle dürbün falan alacağım. Ben şuradan biliyorsunuzdur. Bunları da yapmamışım. Evet, gelmiş mesela. Buradan bunları almaya çalışacağız. Dediğim gibi 5 like gelirse o videoyu gelecek. Şimdi maça geçelim. Evet arkadaşlar, maça girdik. Bunu şöyle değiştirelim. Değişti mi? Ya değişmiş. Yaptık. Bakalım şurada geçecek mi? Birileri. Aldık. Bunu da çekelim. Mermisini dolduralım arkadaşlar. Ya bunun mermisini doldurmamış mıydım ben? Hayır ya. Doldurmuştum. Şimdi M4'e geçtik. Can azdı büyük ihtimal, zaten hemen öldürdük çünkü. Hayır ya. Benim tek mermili silahlar almam lazım. Silahlardan sonra belki P90 ya başka bir şey alabilirim. Ama değiştirmek lazım benim. Şimdi. Böyle değiştirdik arkadaşlar dürbünleri. Aldık. Evet. Oha, nereden geldin lan sen? Gitti. Ya hayır ya. Abi. Biraz da Kar 98 oynayalım. Hiç oynamadık.
Abi oradakini öldürsene ya. Bende kar 98 var, görmüyor musun? Nasıl alayım onu? <clears throat> Pardon. Abi nasıl ya? Ben onu arkasında zannetmiştim. Ya. Değiştiremedik. Olsun. Bunu bir mermi takmamız lazım arkadaşlar. 6x. Öbürkü maçta takacağız 6x'i. UMP'sini çalalım. Hayır, hayır, hayır. Hayır ya. Ne alaka abi? Arkadaşlar beklemeyeceğim. Arkadaşlar bu videoya 10 like gelirse, pardon, sonraki 5 like atarsanız bu videoya Uzi videosu gelecek. Uzi videosuna da Allah 10 like gelirse arkadaşlar hassasiyet ayarı vereceğim. HS ayarı. Hayır ya. Neyse artık 3 kişi kaldı. 3'ü de almamız lazım. 2 kişi kaldı. İşte bu. Sonuncu olmuş. Arkadaşlar bir daha oynayalım. Ama bu sefer şunu değiştirmek istiyorum. Pardon, değil. Hayır sen değil. 6x'i takalım bir.
Ne kalsın. Şimdi maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, maça girdik. Bu sefer 6x'imizi taktık. Arkadaşlar bakın hassasiyet ayarı çok hızlı gidiyor 6x ile. 6x yaparsanız tavsiye ediyorum yani. 10 like atın. HSL ayarı alın. Bu kadar basit.
The blue team has scored for the first time.
Gördüğünüz gibi. Çok güzel bir HS gitti. Allah düştük ya. Oradan mı deniyorsun? Bir kişi var. Tekrar gidelim. Gelecek bu. Gelmedi sanırım. Geldi mi? Ya elim çarptı. Oo. O neydi lan? <laughs> Öldük ya. Arkadaşlar şuraya pusmayı deneyeceğim. Çıkarsa. Çıkarsa. Hadi ama ya. Harbi ama. Sen şaka mı yapıyorsun? PUBG. Çok iyi aldık onu. Şurada adam var. Kanka sen onu. Çok güzel hassasiyet ayarı gerçekten. Çok beğeniyorum ben. Hayır ya. Nasıl ya? Duvarın arkasında nasıl vurdu? Kardeşlerimizi alın. Oo, aldık onu hem de çok iyi aldık. Lan çıkacak mı? Hayır. Abi en iyi M416. Çek ya. Yakından var, uzaktan var. Oo, ne güzel baksana.
Orada başka şeyler oldu. Gıt gıt gıdak. Gıt. Gıt gıt gıdak. Gıt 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 gıt. Gıt gıt gıdık. Oğlum neredesiniz lan?
Red team. The blue team doesn't have a lot of time left.
Burada mısın Dank? Burada mısın Dank? Buradasın. Yok artık LeBron James. Tavayla mı geliyorsun lan sen? <laughs> Ya sen şaka yapıyorsun he. Sen şaka yapıyorsun. Hayır ya, nasıl? Arkadaşlar video çekmediğimde çok iyi işler yapıyorum. Video çektiğimde neden böyle oluyor bilmiyorum. Evet arkadaşlar, dediğim gibi 5 like gelirse Uzi kasma videosu gelecek. 10 like gelirse hassasiyet ayarı gelecek. Ve görüşürüz.